Verilen değeri ve ilgiyi somut olarak görmek beni çok heyecanlandırıyor.
Gençler tarafından böyle teveccüh görmek çok güzel bir duygu.
Galatasaray Üniversitesi bu ülkenin önemli kalelerinden biri. Benim için çok önemli burada olmak. Yani iki elim kanda olsa buraya gelirdim.
Çok önemli bir ödül bu. Çünkü çok değerli bir okuldan, çok değerli öğrencilerden gelen bir ödül.
Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. İyi ki varsınız gençler.
Galatasaraylı gençlerden ödül almak tadından yenmiyor.
Siz bu ödülü bana layık görmüşseniz hemen uçağa atlayıp geldim almak üzere geldim.
Gerçekten çok güzel anlar yaşadım Galatasaray'la ilgili ve bu ödül çok kıymetli dediğim gibi.
Bu şarkıları inatla, umutla benle beraber söylediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sizlerden bu ödülü almak benim için çok değerli.
İyi ki varsınız.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.